Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, YouTube'daki ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, koyunlara sılaş vereceğiz. Daha sonra koyun otlatacağız ve <clears throat> koyunculuğa nasıl başladık bunu anlatacağız. Sılaşımız bu şekilde. E, böyle mısır sılaşı. İşte koyunlara vereceğiz. Koyunlarımız şimdi sılaşlarını yiyorlar. Onları daha sonra erik ve elma bahçemizin bulunduğu kısma götüreceğim. E, sılaç da böyle hava aldığı zaman e, çürükler meydana geliyor bu şekilde. Bunları e, koyunlara vermiyoruz, hayvanlara, çünkü zehirlenebiliyorlar. Bu yüzden bunları dışarı attım yemesinler diye. Bu şekilde. Şimdi koyunlar sılaçlarını yediler. Ee, <laughs> gördüğünüz gibi beni bekliyorlar. O zaman hep birlikte koyun otlatmaya <laughs> gidebiliriz. Şöyle bu tarafı telle kapattık ki e, keçilerimiz ve koyunlarımız e, biz yokken gitmesinler diye. Şimdi açıyorum. Gel. Bakın minik kuzumuz da orada.
Şimdi bu sene ilk defa gidiyorlar. Ee, yayladan geldikten sonra yani. Belki direkt bahçeye gidebilirler ya da beni bekleyebilirler. Ben şöyle kapıyı tekrar kapatayım. En küçük kuzu önde gidiyor. <laughs> Çok heyecanlı çünkü. Hiç yerlerinde durmuyorlar. Arkadaşlar. Şöyle şu iki dağın arasındaki görünen yer Mersin. Ee, köyümüz şehri e, kendi aracınızla yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta. Bu yüzden ulaşım sıkıntımız yok. Zaten köyümüzde böyle çok e, köy havasında değil aslında. Yani böyle herkes e, yaylacı burada. Kışın gidiyorlar, yazın geliyorlar ama şu an koronadan dolayı kimse gitmedi. Normalde bu aylarda kimse kalmıyor. Ama şu an e, birçok kişi burada. Merhaba Dürüm. Kuzunun adını Dürüm koydu kuzenlerim. Şimdi beni takip ediyorlar. Gel. Onlara sesleniyorum ki beni görsünler, duysunlar. Böyle. Şuradaki ahırda bizim kışlık ahırımız. Keçilerimizin doğumunda orayı kullanıyoruz. Böyle geldik. Evet. Oo. Gel. Nasıl korktular?
Gel kuzum. Gel. Şimdi uhu, doğru bahçeye gidiyorlar. Burası bizim kendi bahçemiz. Ee, erik ve elma bahçesi var burada. İşte bu güz vakitlerinde koyunları getiriyoruz buraya. Dökülen yaprakları yesinler. İçindeki otları temizlesinler diye kendi bahçemizi değerlendiriyoruz aslında. Zaten çok e, eskiden, hani şu an yok. Çünkü herkes artık e, ziraatçıdan gübre alıp onları kullanıyorlar ama daha eski zamanlarda böyle hayvancılık yapan insanlardan herkes bahçesi ve tarlası olanlar rica ediyorlarmış. Hani hayvanlarınız gelsin bizim tarlamızda otlansın, işte burada yatırın falan diye. Çünkü hayvan gübresi o zamanlar çok değerliydi ama şu an pek değerli değil. Ee, biz de hayvan gübresini kendi bahçemizde kullanıyoruz. İsteyen olursa da satıyoruz tabii ki. Bu şekilde bahçede otlanacaklar. Ben de onlarla <laughs> birlikteyim şu an. Önce bütün bahçenin her yerini gezecekler. Daha sonra yayılmaya başlayacaklar. Koyunlar böyle biraz. Burası da kayısı bahçesi. Bu da amcamın. Şöyle dökülen yaprakları yesinler. Dürüm de ilk defa otlarla, yapraklarla tanışıyor. Hepsinin tadına bakmak istiyor muhtemelen. Ne olduklarını anlamak için. Şimdi biz aslında <clears throat> e, keçilik, yani keçilerle uğraşıyoruz. Daha fazla keçilerimiz var. Ama ben sekizinci sınıftayken e, bizim köyden yaylaya giden e, koyuncular e, bizim köyde akşamlamışlardı. Bunun üzerine e, sabah giderken de bir tane kuzuyu unutmuşlar. Yani kuzu uyumuş. E, sürüyü götürenler de bunu fark etmemişlerdi. Bir sabah bir uyandık, okula gideceğiz, işte hazırlandık. E, daha köpekler falan havlıyor. Bir baktık bir sürü köpek, mahallenin köpekleri e, gittiler şey e, Kuzunun yanındalar yani. Onu yemeye çalışıyorlar. Havlıyorlar. Sen nesin, nereden geldin falan diye. Biz de gittik hemen kuzuyu aldık eve getirdik işte. Sonra babam çok aradı, soruşturdu. Hani kuzunun sahibi kimse verelim falan diye. Kimse çıkmadı o zamanlar. Bir ses seda gelmedi. Sonra kuzu bizim oldu. Ee, biz kuzuya keçiyle falan besledik. Keçi sütüyle. Sonra bizim hiç keçilerimizin içinde koyun olmadığı için kuzu keçileri annesi zannediyordu. İşte keçiler gibi hareket ediyordu. Keçiler dal yiyorsa o da dal yiyor. Ot yemiyordu. Onlarla dağa taşa çıkıyordu falan. Neyse bu koyun büyüdü. Kocaman oldu. Hey dur dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Köpek avladı da. <laughs> İlk defa köpek görüyorlar. Bizim köpeğimiz yok. İşte sonra koyunun kuzu büyüdü. Kocaman koyun oldu. Çiftleşme zamanı geldi. Hey dur dur, tamam, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Sakin ol, sakin ol. Çiftleşme zamanı geldi işte. Ee, biz götürdük bir koyuncuya verdik. Bizim koyun onları beğenmedi, koyunları. Çünkü keçinin içinde büyüdüğü için kendini keçi zannediyordu. Koyunların içinde durmadı. Sonra biz koç getirdik. Yine çiftleşmedi. Koçu beğenmedi falan. Sonra dedik ki bu böyle olmayacak. Biz bunun yanına bir tane daha alalım. Aldık işte. Bunun kuzusu olmadı üç sene falan. Yanına koyun aldık birkaç tane. Kendini koyun zannetsin diye. Yani baksın onları görsün diye. Ama hiç öyle olmadı. Bu hala kendini keçi zannediyor. Üç sene sonra işte böyle koyunlara alışa alışa kendini artık kabul etti. Dur, tamam git hadi git git. İşte üç seneden sonra onun da bir tane kuzusu oldu. Böylelikle hani o kendini yalnız hissetmesin diye biz koyunculuğa başladık ama hani bunu da çok böyle ticari amaçla yapmıyoruz. Çünkü e, zaten çok az koyunumuz var. otuz tane falan var. İşte otuz tane koyunumuz var. Sadece böyle kendi giderlerini karşılasınlar diye kurbanda falan satıyoruz. Bu şekilde koyunculuğa başlamamız. Koyunlar gitti. Ben onların yanına gidiyorum şimdi. Gel. Lady, lady, lady. Gel. Gel koyunlarla tanışalım. Gel. Lady.
Gel annem. Sen çok tatlısın, sen çok tatlısın, sen çok tatlısın. Git onların yanına git. Bak onlar koyun. Konuş onlarla. Lady. Lady. Lady'nin hiç umurunda değil koyunlar. Gel Lady. Gerçi Lady'nin umurunda biz de değiliz ama.
Buraya gel. Lady.
Koyunlar amcamın elmalarını yiyorlar. <laughs> Bu da küçük köpeğimiz. Ama hiç koyunlarla ilgilenmiyor. Sen nasıl büyüyüp çoban köpeği olacaksın? Koyunlar ondan korktu. <laughs> Bizimki daha çok korktu yalnız. Bakın. Hiç onların yanına gitmiyor.